Nerede? Ayşe Meva'nın dili nerede? Bakayım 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 bakayım. Ah. Aa, neredeymiş kızımın dili? Aa, oradaymış. <laughs>
Sen kes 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 kes.
Aa.
Çok güzel.
Tuttum seni.
Üstüne öyle tabii güzel abi.
Tuttum seni.
Üç tane. Onu ver. Şu örtüsünü ver.
Senin o dilini yerim. Senin o dilini yerim. Yerim, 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 yerim.
Soğanlı tabaklar hazır mı şimdi abi? Hangisinleri hangisinleri vereceğiz?
Şaşkın.
Bunda değil ama başka bir sıra sağlam tavada yap. Evet, bakır getir bakır.
Şaşkın. Şaşkın seni. <laughs> Şaşkın.
Tabakları tabakları ayarlasın.
Sok kız dilin içine.
Pilava baktın mı, iyi mi?
Sok kız o dil içine.
Ayarladık abi her şeyi.
<laughs> Sok kız o dil içine. Bakayım. Girdi mi? Bak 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 bak. <laughs>
İskender'e bakın, İskender'in cos döner istiyoruz dedik.
Sok o dilin içine sok. Sok sok.
Tereyağı.
<laughs>
Millet neye dikiliyor? Neye dikiliyor bu millet abi?